Popüler diziler arasında yer alan Dexter, yedi yıl aradan sonra tekrar ekranlara dönüyor. İlk sezonu iki bin altı yılında yayına giren dizi, sekiz sezon boyunca büyük ilgi görmüş ve iki bin on üçte final yapmıştı. Dizinin geri döneceği Dexter on Showtime isimli Twitter hesabında duyurulmasına rağmen dizinin yayınlanacağı tarihle ilgili herhangi bir bilgi verilmedi. Showtime yöneticisi Gary Levine basına yaptığı açıklamada Michael C. Hall ve Clyde Phillips'in dizide yer aldığını ve yeni sezonun yayınlanması için sabırsızlandığını belirtmiştir. Başrol Michael C. Hall'un canlandırdığı karakter olan Dexter Morgan, Miami Metropolis Departmanı'nda kan analiz uzmanı olarak görev yapmaktadır. Dexter dizisi, Jeff Lindsay'in iki bin dört yılında yazdığı Darkling Dreaming Dexter adlı romandan uyarlanmıştır. Diziyi henüz izlemeyenler için kısaca dizinin konusundan bahsedelim. Polis memuru Harry Morgan, küçük yaşta yetim kalan Dexter'ı evlat edinir. Daha çocuk yaşlardayken Dexter'ın evcil hayvanları öldürme dürtüsü olduğunu keşfeder. Harry, Dexter'ı durduramayacağını fark edince en azından günahsız insanları öldürmemesi gerektiğini Dexter'a öğretir. Aynı zamanda bir polis olan Harry, Dexter'a arkasında iz bırakmadan suçluları nasıl öldürebileceğini de öğretir. Harry, Dexter'ın polislere yakalanmadan normal bir hayat sürebilmesi için ona bazı kurallar koyar. Bunlardan en önemlileri şöyledir. Elinde bir kanıt olmadan hiçbir suçluyu öldürmemelisin. Kurban olarak seçilen kişi asla bir çocuk olmamalıdır. Asla yakalanmamalısın. Böylece Dexter kendini suç kanıtlarını arama ve cesetlerden kurtulma ile ilgili amansız bir maceranın içinde bulacaktır. Sıra geldi Dexter dizisiyle ilgili derlediğimiz bir o kadar ilginç bilgilere. Dexter Wiki'ye göre dizi boyunca Dexter yaklaşık yüz on yedi kişiyi öldürmüştür. Jennifer Carpenter'ın canlandırdığı Debra Morgan karakteri dizi boyunca Dick kelimesini dokuz yüz doksan altı kez kullanmıştır. Angel Batista karakteri her zaman David Zayas tarafından canlandırılmadı. Oğlu David Zayas Junior babasına çok benzediği için bazı çekimlerde babasının dublörlüğünü yapmıştır. Dizi çekimlerinde tanışan Michael C. Hall ve Jennifer Carpenter dizide erkek ve kız kardeşi oynasalar da otuz bir Aralık iki bin sekizde evlendiler. Ünlü çift Aralık iki bin onda boşansalar da dizide birlikte çalışmaya devam ettiler.
Dizide cinayet dedektifini canlandıran David Zayas, oyuncu olmadan önce New York Polis Departmanı'nda polis memuruydu. Ondan önce ise hava kuvvetlerinde görev yapmıştır. Rita Bennett karakterini canlandıran Julie Benz, ilk başta Debra Morgan karakteri için seçmelere katılmıştır. Michael C. Hall, çekimler sırasında dizide kullandığı tekneyi yanlışlıkla bir iskeleye çarpmıştır. Angel Batista zaman zaman Dexter için sosyo lakabını kullanmaktadır. Bu lakap zekice düşünülmüş bir kelime oyunudur. İspanyolca'da sosyo ortak anlamına gelirken İngilizce'de ise sosyopat kelimesinin başlangıcını ifade etmektedir. Birinci sezonda Dexter ve Rita, John Lithgow'un rol aldığı Sevgi Sözcüklerini izliyor. Lithgow daha sonra dördüncü sezonda Arthur Mitchell olarak dizide rol almıştır. Louis Green'in altıncı sezonda Dexter'a önerdiği arama motoru Elliot gerçek hayatta da vardır. Dexter karakteri çalışmak için her zaman açık renkli gömlekler giymektedir. Ancak cinayet zamanı geldiğinde koyu renkler tercih etmektedir. Dizi, Empire dergisinin iki bin sekiz yılındaki tüm zamanların en iyi elli televizyon şovu listesinde otuzuncu sırada yer almıştır. Başarılı dizinin setinde doğaçlamalara yer verilmemektedir. Senaryo kelimesi kelimesine takip edilmektedir. Dizide Dexter'ın kullandığı teknenin adı olan Slice of Life, hayattan bir parça anlamına gelmektedir. Dexter karakterini canlandıran Michael C. Hall, kemoterapiden dolayı saçları döküldüğü için beşinci sezonun ilk beş bölümünde perukla oynamıştır. David Zayas, Eric King, Luna Lauren Velez ve Scott William Winters daha önce H B O'nun bin dokuz yüz doksan yedi yapımı hapishane dizisi Oz'da birlikte rol almışlardır. Dexter aracından ayrılırken sık sık arkaya bakıyor ve ileri gitmesine rağmen geri gidiyormuş gibi davranıyor. Dexter'ın hemen hemen sahip olduğu tüm araçların markası Ford'tur. Dexter Morgan karakteri teklif edilen ünlü oyuncu Alessandro Nivola yapılan bu teklifi reddetmiştir. Dexter Morgan'ın sekizinci sezon finalinde ölmesi planlanmış fakat dizinin yapımcısı Showtime buna izin vermemiştir. Dexter dizisiyle ilgili sizlerin de dikkatini çeken ve ilginç olduğunu düşündüğünüz detaylar varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki ilginç bilgiler videosunda görüşmek üzere. Takipte kalın.